Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Haftaya çok güzel başladık. İlk yarışmacımız da çok tatlı, çok sempatik bir hanımefendi Sayın Leyla Yıldız.
Teşekkür ederiz.
Leyla Hanım dedi ki bana, önceleri dedi çok hırslıydım. Bu gibi konularda da aman fırlamalıyım, atak olmalıyım, en çabuğunu, en hızlısını yapmalıyım diye kendimi böyle ihtiraslara vururdum dedi. Fakat bir hocanız varmış galiba.
Evet.
O mu vazgeçti? Karakterinizi değiştirmiş sizin.
Evet, evet.
Ne yaptı efendim size de öyle oldunuz?
Kendisi, e, valla iki buçuk sene boyunca ayakların yere bassın, ayakların yere bassın diye böyle ayaklarını yere bas cümlesini bana yazdırdı defterlere falan.
Allah Allah.
Evet, evet, eski metot.
Neredeyken?
Üniversitede kocamanken <laughs> yani hem de bu. E, Hakan Albayrak kendisi. Öyle, evet, o şekilde artık hiç iddialı olmamayı öğretti bana sağ olsun.
Hocam saygılarımızı iletiyoruz.
O yüzden eksiye düşmediğim sürece sıkıntı yok.
O hiç iddialı olmamak demek değildir o. Biraz daha yani hani çerçevesini belirleyebilme kabiliyetidir.
Aynen öyle, evet.
Ama güzel yapmış. Vallahi tebrik ediyorum. Şu aralar hani böyle e, şu aralar değil aslında on beş yıldır yirmi yıldır sürekli kendine güven, kendine güven, kendine güven diye öyle bir pompalama var. Tam tersini yapmış.
İşte ben onun kurbanıydım, sonra onu <laughs> düzelttik yani.
Helal olsun hocama. Buradan saygılarımızı iletiyoruz. İnşallah bu güzel performansınızı da efendim kendisine armağan edersiniz.
Amin inşallah.
Tamam. Hadi gelsin o zaman ilk soru. Gelsin mi?
Oh, gelsin.
Gelsin. Dört harfli bir cevabı arıyoruz. O da şöyle sorulmuştur. Diyor ki, gönül birliği kurulmuş arkadaş, gönüldaş. Dört harfli ne olabilir?
Harf alabilir miyim?
Almayın.
Geldi vallahi. Dost.
Almadan da bilirdiniz bunu ama üç yüz puan da üç yüz puandır.
Bilirdik, evet.
Gelsin otursun yerine. Güzel. <clears throat> Şimdi Arapça kökenli bir kelime. Çok gerilerde kalmış bir kelime değil. Eş anlamlısını versem çok kolay bir soru olurdu. Biz de böyle kulağa biraz böyle gösterdik.
Hı.
Buyurun. Arapça kökenli olduğunu unutmayın.
Okey.
Beş harfli Türkçe kökenli bir eş anlamlısı var.
Sözün, davranışın,
Olgunun anlattığı şey.
davranışın olgunun anlattığı şey. Sözün, davranışın, olgunun anlattığı şey. Olay. Yok, yok, şey.
Olay mı? Anlattığı şey. Olayın anlattığı şey.
Olgu değil.
Olgu da değil o.
Harf alabilir miyim ya?
Buyurun.
Ah.
Ayrıca Arapça kökenli. Söyleyeyim mi Türkçe karşılığını? Anlam.
Ma mana.
Mana. üç yüz puan değerinde soru garipti.
Evet.
Sözün, davranışın, olgunun anlattığı şey.
Çok zaman kaybettim.
Bazen çok hızlı olmamak lazım. Hemen böyle soruya atılmamak lazım. Soruyu bir özümsemek, ondan sonra cevabı düşünmek lazım.
Evet. Evet, evet, evet.
Hadi bakalım. Burada aynısını yapabilirsiniz. Biraz daha uzun bir soru yalnız bu. Gelsin.
Diyor ki farklı iddialarda bulunan kişilerin haklı çıkan tarafa bir şey verilmesini öngörerek yaptıkları söz.
Farklı iddialarda bulunan kişilerin haklı çıkan tarafa bir şey vermesinden göre yaptığı özür de değil.
Sözlü anlaşma daha doğru. Özür mü? İki kişi düşünün, farklı iddialarda bulunuyorlar.
Evet.
Sonra kendi aralarında bir sözlü anlaşma yapıyorlar. Haklı çıkan taraf bir ödül alıyor. Nedir bu?
Ay hiç bilemedim şu an çok. E, harf alabilir miyim lütfen?
Buyurun.
Harf lütfen.
İddia.
Hmm, çıkmıyor harf.
Eş anlamlısı iddia.
Bahis.
Bahis iki yüz puan değerindedir.
Kardeş.
sekiz yüz puana çıkar kasa.
Of ama ben hiç şey yapamıyorum, odaklanamıyorum.
Bunlar üst üste gelmiş iki tane oldukça dolambaçlı soruydu. Bundan sonrası çok daha sakin bir şekilde ilerliyor. Bakınız şu sorunun tertemizliğine.
Nefesimizi alalım.
Mesken sözünün Türkçe kökenli eş anlamlısı. Beş harfli.
Mesken yer. Tamam. Mekan.
Mekan Türkçe kökenli mi?
Mekan değil işte.
E var, A var.
Harf alayım.
Harf alalım.
Harf alalım. Harf lütfen. Muhit de Türkçe değil ama.
<laughs> Bence de.
Harf lütfen.
Bir tane daha. O harfi.
Konut.
Efendim?
Konut.
Konut üç yüz puan değerinde. Adaptasyon sorunu yaşıyoruz.
Al, şey yapamıyorum.
Fakat buna rağmen dört soruda bin puanın üzerine çıkarttık kasamızı. Yani puanda hiçbir sıkıntı yok.
Süremiz gitti.
Süreyi biraz yedik.
Evet.
Hızlanırız. Şimdi Fransızca kökenli bir kelime şöyle sorduk. Buyurun. Altı harflidir. Sembol haline gelmiş işaret veya nesne, görsel simge.
Sembol haline gelmiş işaret ya da nesne, görsel simge.
Bir kurumun, bir kuruluşun,
Logo da işte.
bazen bir topluluğun
Harf lütfen.
görsel simgesi. Buyurun.
Harf lütfen. Amblem.
Gerek var mıymış ikinci harfe?
Amblem.
Yokmuş. dört yüz puan kazandık.
Benjamin'i de kırdım.
bin beş yüz oldu kasa. Şimdi efendim bu sefer Türkçe kökenli karşılığını vereceğim. Sorunun içerisinde siz bunun Arapça kökenlisini bana söyleyeceksiniz.
Hı hı.
Bu aynı zamanda bir erkek ismidir. Hadi gelsin görelim nasıl sorulmuştur. Diyor ki bilgelik anlamındaki Arapça kökenli bir söz.
Bilgelik.
Aynı zamanda Tanrı'nın insanlarca anlaşılmayan amacı.
Arapça.
Hmm. Ha, ah. Harf lütfen.
Alalım. Sürenin canını okuduk.
Harf alalım. <laughs>
Hani Tanrı'nın anlaşılmayan, insanlarca anlaşılmayan amacı vardır bir.
Bir, harf lütfen.
Erkek ismi aynı zamanda. Vardır bir.
Biliyorum şu an ama söyleyemiyorum.
Bir tane daha harf.
Bir harf alabilir miyim?
Gelsin. Vardır bir hikmeti.
Hikmet.
iki yüz puan değerinde bin yedi yüz oldu kasamız. bir dakika on saniye kaldı.
Sorunun.
Hızlanmalıyız. Hem de çok hızlanmalıyız. Hadi efendim.
Okey, hemen.
Hadi hadi hadi. Gelsin sorumuz. Nasıl bir soru?
Ritmi bir yakalasak.
Davranışlara, hal ve tavırlara yansıyan saygı ve incelik.
Saygı, incelik. Harf lütfen.
Buyurun.
Davranışlara hayır. Harf lütfen. Ne- nezaket.
Ah, beş yüz puan değerinde yüz puanı saldık yine.
Nezaket.
Gelsin. Tam ortasındayız yarışmanın. bir dakika on bir saniye var. yedi harflidir, tek bir kelimedir.
Çok harcadım.
Görelim.
Bu konuyu.
Demiş ki bir konuyla ilgili bilgi vermek ve bu bilgiler üzerine tartışmak amacıyla düzenlenen toplantı.
Münazara.
Münazara değil o.
Harf alabilir miyim bir tane?
Bilgi vermek, nokta nokta vermek.
Harf lütfen. Harf lütfen. Gittim koptum.
S harfiyle başlıyor. Yapıştırın gitsin, bulursunuz bunu.
Ah. Bir konuyla ilgili bilgi vermek ve bu bilgiler üzerinde tartışmak amacıyla. Seminer.
Seminer.
Okusam soruyu bir kere.
Ah, bunu baştan söyledim ama ben. Tüme varmak güzel bir yöntem ama bazen efendim hiç soruya bakmadan tüme varmaya kalkarsanız tamamen bir boşluk bulacağınız şey.
Evet evet. Hiç harf almadan bilirmişim.
Tamam. Şimdi bu da garip bir soru. Çünkü kelimenin kökenine indik ta Yunanca'ya kadar.
<laughs>
Sonrasında tekrar dışarıya çıktık. Şöyle bir soru yaptık. Buyurun. Demiş ki adı yer ölçümü anlamındaki Yunanca kökenli bir sözden türeyen bir matematik dalı. Bir matematik dalının adı. Yer ölçümü demek Yunanca.
Harf lütfen.
Buyurun.
Geometri.
Yapıştırın. yedi yüz puan değerindedir.
Geometri.
iki bin altı yüz alır. dört bin, üç bin üç yüz yapar. dört bin de olacak. sekiz binleri geçebilecek durumdayız halen. Yeter ki siz hızlı olun.
Okey.
Bu bir hastalık. İki kelimeden oluşuyor. Bir hastalığın adı olduğu için birleşik yazılıyor. Şöyle soruluyor. Gelsin. Diyor ki vücutta kaşıntılı kırmızı döküntüler, yorgunluk ve ateş ile kendini gösteren bulaşıcı bir hastalık.
Harf lütfen.
Çocuklarda görülür. İki kelime.
Su çiçeği.
Su çiçeği yedi yüz puan değerinde etti dört bin. sekiz bin olmayacak ama yedi bin sekiz yüz olabilir. Ha gayret.
Öyle mi?
Tek bir kelimedir, şöyle sorulmuştur efendim. Kısacık bir soru. Tahmin etmek.
Tahmin etmek. Aa, harf lütfen.
Alalım. K harfiyle başlıyor.
Harf lütfen.
Tahmin edemiyorum. Nok
Kestirmek.
kestiremiyorum. yedi yüz puan değerinde. dört bin yedi yüz kasa.
Son yirmi yedi saniyede de son üç soruya rahat rahat cevap verilir.
İnşallah.
Durdurduktan sonra biliyorsunuz ki otuz saniye gibi bir süreniz var.
Hı hı.
Onu da kullanın efendim. Artık nefes alarak yarışmaya başlayalım. <laughs> Çok güzel. Bu çünkü biraz zıpır bir soru.
Öyle mi?
İki kelimeden oluşuyor arayacağınız cevap. Son dokuz harfli cevabınız bu bittikten sonra iki tane kalacak.
Hı hı. Tamam.
Gelsin. Demiş ki sürümden değil birimden kazanan afili pansiyon.
İki kelime birleşik yazılıyor.
İki kelime ayrı yazılıyor.
Ayrı yazılıyor. Sürümden değil, birimden. Harf lütfen.
Bir harf alalım, durduralım, buluruz bunu. En güzeli. Bak ne güzel beni dinliyor ya yarışmacılar.
Yaptık. Aman riske girdik ama.
İyi yaptınız.
<laughs> Sürümden değil, sürümden değilse pahalı bir şey bu.
Hı.
Birimden kazanan.
Afili pansiyon. Pansiyonun süslüsü.
Butik otel ya, öf.
Butik otel sekiz yüz puan değerinde demedim mi? O harfe de gerek yoktu.
Butik otel bulurmuşuz, evet.
yedi binin üzerine çıkacağız inşallah. İki kelimeden oluşur efendim. Bazen böyle yanlışlıkla birleşik yazıldığını görüyorum.
Hı hı.
Hayır, ayrı yazılır.
Ayrı yazılıyor.
Buyurun.
Okey.
İlk on harfli cevaptır. İşleri uygun düşmek, istenilen biçimde gelişmek.
Harf lütfen.
Buyurun. Mastarın M'si.
Üf, harf lütfen.
Bir tane daha.
Başlardan gelse.
Geldi işte.
Durduracağım ben.
Durdurun. Durdu durdu.
Durdurdum ha. İşleri uygun düşmek, istenilen biçimde gelişmek anlamında bir söz. E,
İşleri uygun düşmek, istenilen biçimde gelişmek, işleri
istediği gibi olmuş. Rast gitmek.
rast gitmek sekiz yüz puan değerindedir. altı bin üç yüz kasa.
Bizim hiç rast gitmedi, hadi neyse.
Niye canım? yedi binin üzerine çıktık işte. Gayet de güzel. Yani risk almak durumunda kalacaklar. Bakalım size mi yarayacak o riskler, kendilerine mi? Onu göreceğiz.
Bilemiyorum.
Son sorudur, son cevaptır.
Hı hı.
İki kelimeden oluşur. Eski bir tabirdir ama bilinir. Yani unutulmuş tabirlerden değildir. Şöyle sorulmuştur efendim. Çok fazla harf almayın.
Hemen bakalım.
Tanımak, bilmek.
Tanımak, bilmek. Bir süremi kullanayım. Harf alayım bu sırada ben ama.
Alalım bir tane. Güzel bir A harfi.
Tanımak, bilmek. Ee, iki kelime miydi?
İki kelime durdurmak lazım.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha ve durdurdular. Çok güzel.
Aşina olmak.
Aşina olmak sekiz yüz puan değerinde. yedi bin yüz puana çıktı kasa.
Teşekkür ederim. İyi.
Gayet güzel.
Hedef yedi bindi, geçtik.
Yani başlarken biraz evet uyum sorunu yaşadık.
Savruk davrandık.
Fakat bu yedi bin puan, bu yedi bin yüz puan sizi bugünün şampiyonu yaparsa emin olun daha yüksek puanlar bekliyor bizi. Çünkü alıştınız mevzuya.
Evet.
Hadi hayırlısı olsun, bir alkış daha isteriz.
Islık, fısıl,
Durdurduk.
fısıl,
Kazlar ve kediler.
tırs, tırslamak, tıs, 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 tısıldama, tıslama, tıs,
Tırslama, tırsıtmak o. Sakin bir nefes alınız. Şimdi söyleyiniz.
tıs, tıskımak, tıs, tısla, tıslamak, tıslamak.
Tıslamak neredeyse.
<laughs>
<laughs> Ben bayılacağım.
Hadi yapalım. Sakin.
Yok canım, üç harfli. İndiriverin tokatı. Bunda harf almayın. Patlatın tokatı, durdurun. Çok tatlı bir çocukluğum oldu. Dayak dahi yemedim.
Yapıştırın blok.
Blok. üç yüz puan değerinde yapıştırın. Halay başı sordum, eli mendilli. İçmiş içmiş geldi kanepeye.
Zıbarmak.
Efendim?
Zıbarmak.
Zıbarmak. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. İkinci yarışmacımız Derya Hanım'la birlikteyiz. Derya Hanım nasıllar?
İyiyim, çok iyiyim.
İyi. Soruları rahat cevaplayabildiniz mi arka tarafta?
Evet, cevapladım.
Çok güzel efendim. Ne zamandır böyle çocuğunu henüz kucağına almamış, <laughs> karnında taşıyan bir yarışmacımız olmamıştı. Çok değerlisiniz bizim için.
Ay, çok teşekkür ederim.
Sonrasında fotoğrafları istiyoruz. Bir kişi gönderdi yalnızca. Sizden de isteyeceğim şimdi.
Kesinlikle gönderirim.
Gönderir misiniz?
Kesinlikle.
Tamam efendim.
Yani müdavimlerinizden biri olarak yani peşinizi bırakmam.
Güveniyorum size. Eksik olmayın.
<laughs>
Var mı peki başka izleyenler aileden?
Olmaz mı? Bizim aile yani küçükten üç kuşak. Annem, ben yani ve kardeşlerim. Bir de bizim bir tane canımız var.
Aman. Canınız?
beş yaşında yeğenim.
Beş yaşında ne anlar efendim kelime oyununda?
üç yaşından beri izliyor, parfalıyım diyor.
Allah Allah. Parfalıyım.
<laughs> Anneanne parfalıyım başladı diye direkt çağırıyor bizi. Yani dizi izlenmez, siz izlenirsiniz bizim evde sekizde.
Hepsine efendim saygılarımızı, selamlarımızı iletelim. Sağ olsunlar.
<laughs>
Bugün de zannediyorum sizin için açmışlardır.
Kesinlikle yani şu an ekran başında bir sürü insan var. İnşallah onların yüzlerini kara çıkarmayacağım.
Hanenin şampiyonuyum diyebilir misiniz peki? Yani hani o izleyen grubu geride bırakıp soruları daha çabuk cevaplayabiliyor musunuz?
Hmm. Gizli bir birinci var, o da babam. Fena tecrübeli.
Hmm. Hı hı.
Ee, bayağı taktikler de verdi bana. Şöyle yap, böyle yap diye. O yüzden ondan korkuyorum şu anda. <laughs>
Hiç korkacak bir şey yok. Şöyle yaparız. Arzu ederlerse eğer açık davetimizdir. Her zaman söylüyoruz. En sevdiğimiz şeydir böyle tanıdığımız yarışmacıların yakınları geldiği zaman çok daha rahat, çok daha tatlı bir sohbette yarışabiliyoruz.
Yani inşallah, neden olmasın?
Arzu ederlerse başımızın üstünde yerleri var.
İnşallah.
Efendim Leyla Hanım yedi bin yüz puan kazandı. Süresinin tamamını kullandı. yedi bin yüzü bir saniyeyle aşmamız gerekiyor.
Evet.
Hazırım derseniz de hemen başlarım.
Hazırım.
Hadi gelsin. Dört harflidir, tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Bu bir bağlaç. Eski bir söz. Şundan ötürü, çünkü anlamında bir bağlaç.
Zira.
Zira dört yüz puan değerinde. iki saniyede kazandılar o dört yüz puanı. Bu tam karşılığını kullandığımız, kaynakta ne yazıyorsa o şekilde hazırladığımız bir soruydu. Zira sorusu. Bu biraz daha farklı efendim. Bir bakın bakalım. Yüzer kuka.
Kuka ne bilmiyorum. Harf alayım.
Trafik kukasını düşünün. Onun yüzenine ne derler?
Duba.
Duba derler. üç yüz puan değerindedir.
Biraz fazla bastım galiba.
Çok güzel. Hak ettiğini verin. Şimdi böyle kelime anlamlarına indiğimiz sorular vardı. Leyla Hanım'a bolca geldi fark ettiğiniz üzere. Şimdi onun sorularından bir tanesini, altı harfli cevabı olan bir tanesini aklınızda tutarak rahatça cevaplayabileceğiniz bir soru bu.
<laughs> Altı harfler.
Bilmiyorum. Bir bakın bakalım.
Diyor ki bilgelik sahibi anlamındaki Arapça kökenli bir sözden türeyen sağlık bilimcilerinin mesleki unvanı.
Hekim.
Hekim, hikmet. Hikmet sahibi, hakim, hekim. Hakim, hakim değil. Gelsin bir diğeri, çok daha kolay efendim. Beş harflidir, şöyle sorulmuştur. Diyor ki misafirperver sehpa birliği.
Zigon.
Zigon'dur onların adı.
Aa, durmamış.
Durdu, durdu.
<laughs>
beş yüz puanla kazandırdı size. bin yedi yüz kasa. Hızlısınız maşallah, hiç beklemeyin efendim. Gelsin bir diğeri. Altı harfli tek bir kelime. Şöyle sorulmuş. Özellikle çam ağaçlarında rastlanan organik salgı maddesi.
Reçine.
Çok iyi gidiyoruz. Şimdiden iki bin puanın üzerine çıktı.
Nazar değmeyelim de.
Aman efendim nazar değmesin. beş soruda maşallah on üç saniye gibi bir sürede beş soruya cevap vererek iki bin puanın üzerine çıkarttınız kasanızı.
<laughs> İnşallah böyle gider.
Harf almıyorsunuz, hızlı gidiyorsunuz. Umarım bu soruda da harf almazsınız çünkü sonu yamak, yamak.
Hmm.
yüzde elli ihtimalle oradan gelir alacağınız harf.
Tamam.
Buyurun. Kolay zannediyorum soru. Bazı oyunlarda yenilip oyun dışı kalmaya olmaz.
Elenmek.
Altı harfli.
Ee, alt, altı harfli pardon.
Özellikle bazı çocuk oyunlarında yenilip oyun dışı kalmak.
Hmm.
Yarısı mastar.
Evet. Hmm. Kötü olur.
Hiçbir şey olmaz. Bilgisayar oyunlarında da mesela böyle.
Bazı oyunlarda yenilip oyun dışı kalmak.
Çocuk oyunlarında, bilgisayar oyunlarında kullanılan bir tabirdir. Yarısı mastar. Bazı oyunlarda yenilip oyun dışı kalmak.
Çıkmayacak.
Çıkar. Azıcık düşünün. Hani dört hakkın var.
Hmm.
Beşinci de
Hayır, çıkmıyor.
Derya Hanım açarlar bak.
<laughs> Açacaklar galiba. Yanmak.
Bu kadar beklediklerine şaşırdım.
Yanmak.
Yanmak. Dört hakkın var, beşinci de yanıyorsun.
Sağlık olsun.
Neyse efendim, güzel bir başlangıç yaptınız. Şimdi tekrar yedi harfli cevabın ilkiyle, yedi harfli cevapların ilkiyle efendim tekrar kasayı iki binin üzerine çıkartabilirsiniz.
Nazar boncuğumuz. Tamam.
Bu cesur halinizden kopmayın ne olur.
Tamam.
Tamam mı? Lazım olan o. Soru gelsin. Diyor ki işlenmiş keresteye deri veya kauçuktan bir bant takılarak imal edilen ayak giyeceği.
Hmm.
Basitçe işlenmiş kereste, ona böyle bir bant, deri veya kauçuktan. Ayağa giyiyoruz.
Sandalet geliyor aklıma ama değil.
Sandalet keresteden mi efendim?
Kereste.
Basit kereste altı.
Harf alayım.
Buyurun.
Takunya.
Efendim?
Takun. Takunya.
Takunya altı yüz puan değerinde iki bin üç yüze çıktı kasa. Hadi bakalım, sekiz harflidir. Hem eş anlamlısı, hiçbir şey olmaz.
Yanmak beni yakmasın da. <laughs>
Buyurun efendim. Hem eş, anla-, eş anlamlısını verdim hem de bir yazın türüdür, edebiyat türüdür. Onu da anlattım. Şöyle bir soru oldu. Sohbet ile eş anlamlı olan, senli benli bir anlatım yolu seçmiş, fikir yazıları içinde kullanılan bir söz.
Hmm. Sohbetle.
Sohbet ile eş anlamlı bir söz.
Aa, sohbet ile eş anlamlı. Harf alayım.
Bir tane harf alalım. Güzel. Sondan ikinci harf Ş.
Söyleşi.
Söyleşi altı yüz puan kazandırır size. iki bin dokuz yüz. K P S S dediğimiz son altı soruya girmek üzeresiniz. üç dakika dört saniye gibi şahane bir süreniz var. Ve efendim sekiz bin üç yüz puana kadar da çıkabilirsiniz.
Düşünmek lazım.
Tamam, süreyi kullanarak son ihtimalde harf alarak devam edelim. İki kelimeden oluşuyor. Kullanılan bir tabirdir. Bir de Türkçe karşılığı vardır. O hiç kullanılmaz. Kafanız karışsın diye onu soruya koydum. Dolaylı anlatmak, anıştırmak.
İki kelime mi dediniz?
Evet, iki kelime.
İma etmek. Benjamin.
Ben karışmıyorum.
İma etmek.
Anıştırmak, ima etmek mi demektir acaba?
Bence dolaylı anlat. Onu hiç karıştırmıyorum şu an. Anıştırmayı bilmiyorum. Dolaylı anlatmak ama ima etmektir.
Vallahi efendim öyle demekmiş. sekiz yüz puan değerinde, buyurun.
Yapmayın bunu bana. <laughs> İki canlı olduğumu unutmayın.
Şimdi güzel gidiyorsunuz maşallah.
<laughs>
sekiz harfli tek bir kelime efendim. Uğur'uyla birlikte onu da rahatça cevaplayacaksınız inşallah. Fransızca kökenli şöyle sorulmuş. Yedeğinde taşıt götüren taşıt.
Romor, romorkör.
Buldular, sığdırdılar, cevabı verdiler, sekiz yüz puan kazandılar.
Romorkör.
Çok da eski diyemeyeceğim iki tane söz dizisi, iki tane tabir vereceğim. Onun Türkçe kökenli eş ve yakın anlamlı olan karşılığını sizden isteyeceğim. Buyurun, bahsi geçen soru. Tasvip etmek ve tasdik etmek sözlerinin Türkçe kökenli eş ve yakın anlamlı karşılığı.
Onaylamak. Başka yoktur herhalde. Onaylamak.
Kaçırılmayacak soru. dokuz yüz puan değerinde, beş bin dört yüz kasa. Geriye üç tane soru kaldı. iki bin dokuz yüz daha katabilir kasanıza. Hali hazırda sekiz binlerin üzerine çıkabilecek durumdayız efendim. Bu sözlüklere de geçmiş olan iki kelimeden oluşan şöyle bir tabir. Son dokuz harfli cevabınız. Motorlu araçlara girip motorlu araç yerine teybi, navigasyon aleti gibi cihazları çalan kişi. İki kelime. Basın tarafından kullanılan bir tabirdi, sonra genelleşti.
Oto.
Hı.
Gerisi eğer benim nefret ettiğim hayvansa şu an sö- nasıl söyleyeceğim bilmiyorum gerçekten.
<laughs> Bilmiyorum. Yapmayın canım.
Oto faresi.
Otofaresi.
İnanamıyorum şu an bana geldiğine.
dokuz yüz puan kazandırdı ama bakın nefret ettiğiniz hayvan.
Çok güzel, çok güzel. Bu da şey işte karşılığı olsun o, o ikili ilişkinin.
İnanamıyorum.
Yarım mastar ya M diye ya ma diye bitiyor. Şöyle de soruluyor.
Tamam.
Buyurun. İki kelime. Elektronik ortamda özellikle de internette birine ait giriş kodunu türlü yöntemlerle öğrenme. O eyleme verilen ad.
Tek kelime mi dediniz?
İki kelime dedim, yarım mastar dedim.
İki kelime.
Yani öğrenme M ya da ma diye bitiyor. Süre var.
Ee, giriş kodu şifre. Şifre kırma olabilir.
Ben karışmam.
<chuckles> Risk alıyorum. Şifre kırma.
Karışmamada ihtiyacınız yok. Maşallah yedi bin üç yüze çıkarttınız bile kasayı.
Şifre.
iki dakika yedi saniye var. Şimdi isterseniz bu yedi bin üç yüz puanın üzerine yatarsınız. Beklersiniz efendim iki dakika yedi saniye geçsin. Böyle iki dakika boyunca birbirimize bakarız. Veyahut da bütün harflerini alırsınız son sorunun yedi bin üç yüz puanla birinci sıraya yerleşirsiniz.
Ama üç tane cevval gibi sizin deyiminizde.
Gereği yok öyle bir şey. Evet.
Yarışmacı var arkamda.
Bu da efendim sizin sevdiğiniz o eski tabirlerden ki onlara hani hakim olduğunuzu söylemiştiniz bize.
Hı hı.
Ben diyorum ki bin puan kazandırır. Gelsin. Hem kelime anlamı hem kullanılan hali. Kelime anlamı altmış yıl olan, mecazen çok uzun süre anlamında kullanılan bir tabir. İki kelime.
Sittin sene.
Sixteen sene, sixteen sene. bin puan değerinde sekiz bin üç yüz oldu kasa. Çok güzel.
Bitti.
sekiz bin üç yüz yetmeyecek.
<chuckles>
Üzerine iki dakika beş saniye arttırmaları lazım. Yani efendim bir on dört soruya daha cevap verebilir şekilde yarıştınız. Hani şu şeydeki yanmaktaki yanan bin iki yüz puanımızı hiç saymıyorum.
Aa, uyanmak.
dokuz bin altı yüz olacaktı o zaman.
Sağlık olsun. Bu da güzel.
Dediğiniz gibi sağlık olsun. Hadi bakalım birazdan Ece Hanım gelecek. Acaba bu sekiz bin dört yüzün üzerine çıkabilecek mi?
Başarılar diliyorum.
Hep beraber göreceğiz. Bir de alkış daha istiyoruz ama Derya Hanım.
Çok zevkli.
sekiz <laughs>
<laughs> Posta kutusu. Ay posta kodu.
Durdurun.
Aman be.
dört yüz puan değerinde. beş bin dokuz yüz kasa.
Yavru, yavrucacık, yavrucuk, yavru, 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 yavrucucuk, yavrucağız, yavrucağız.
Yavru. Son... Yavrucağız sekiz yüz puan değerinde. dokuz yüz puan değerinde. Tek bir kelime. Hiç korkmayın, sekiz yüz puan gelecek. Eğitsel kol. Kooperatifçilik ticareti öğrenir. Onur kolu ispiyonculuğu öğretir. Bu tip şeyler. Son dört soruda on iki harf alabilecek durumdasınız.
Almayacağım diye.
<laughs> İşte budur.
<laughs> Almayacağım.
Tünelin sonundaki ışık.
Hadi inşallah.
Çok güzel.
Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam edecek.